Arkadaşlar merhaba. Bir önceki dersimizi Malazgirt Savaşı ile birlikte noktalamıştık. Malazgirt Savaşı'na kadar gelmiştik. Burada Alparslan'ı ve Malazgirt Savaşı'nı temsil eden bir resmin kesitini gö- göstererek dersi başlatıyoruz. Malazgirt Savaşı bin yetmiş bir, yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir yılı değerli arkadaşlar, Muş'un Malazgirt ilçesinin Rahve Ovası'nda gerçekleşiyor. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir'de yaklaşık otuz bin kişilik bir Türk ordusuna karşı yüz yirmi bin kişilik Bizans ordusu karşı karşıya geliyor ve bu şekilde başlıyor. Burada bizi üstün kılan özelliklerden biri değerli arkadaşlar Peçenek Türklerinin savaş sırasında yer değiştirmesi ve Alparslan'ın Hilal taktiğini ya da Turan taktiğini çok başarılı bir şekilde uygulamış olması. Malazgirt Savaşı'nın önemin, önemine değinerek hemen konuyu başlatıyoruz. Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor değerli arkadaşlar. Malazgirt Savaşı ile birlikte Türkiye tarihi bu savaşla başlıyor. Bizans'a Bizans vergiye bağlanıyor bu savaşla birlikte değerli arkadaşlar. Gene Malazgirt Savaşı'nın öncesinde Türklerin Anadolu'ya ilk akınları bin on beş yılında Tuğrul ve Çağrı Beyler döneminde başlıyor. İlk planlı ve düzenli akınlardan sonra Türkler Doğu Anadolu'nun belli kısımlarına zaten yerleşiyorlar. Bu Muş, Erzurum ve e, kuzey-güney hattı boyunca işte Siirt'in Ahlat taraflarına doğru değerli arkadaşlar. Buralara biz zaten ilk etapta yerleşiyoruz. Malazgirt e, sembolik bir önem taşıyor. Yani artık e, Türklerin daha büyük akınlar halinde Anadolu'ya yerleşmeye başladığı, Türk göçlerinin işte e, Anadolu'ya aktığı, Anadolu'nun Türkler için yurt haline getirildiği bir savaş. Yani aslında bizim için Anadolu'nun yurtlaşma süreci bin on beşte başlıyor. Malazgirt'le birlikte bu olay daha da belirginleşerek devam ediyor. Burada Alparslan'ın uyguladığı e, fethedilen toprak fethedenin malıdır uygulaması var. Fethedilen toprak fethedenin malıdır uygulaması özellikle Anadolu'nun kısa sürede yurtlaşması ve birinci Beylikler döneminin başlamasına da sebep oluyor. Yani burada Malazgirt Savaşı'nın değerli arkadaşlar bir diğer önemli özelliği olarak birinci Beylikler dönemini başlattığında ne yapabiliriz? Notlarımız arasına ekleyebiliriz. Böylelikle Anadolu mamurlaştı. Türk İslam kültürü üzerindeki Bizans baskısı, özellikle İslam kültürü üzerindeki Bizans baskısı azaldı. Haçlı seferleri başladı. Gene Malazgirt Savaşı'nın belli başlı sonuçlarından biri olarak değerli arkadaşlar Haçlı seferleri başladı. Ve Türkler artık kendilerinin ebediyete kadar sahip olacakları bir yurda şey yaptılar, girmiş oldular. Burada hakimiyetlerini başlattılar.
Alparslan Malazgirt zaferinden hemen bir yıl sonra değerli arkadaşlar Karahanlara ait bir kaleyi kuşatırken şehit oldu. bin yetmiş iki yılında vefat etti. Yerine Melikşah geçti. Alparslan döneminde önemli devlet adamlarından biri olan Nizam-ı Mülk, Melikşah'ın da vezirliğini yaptı değerli arkadaşlar. Özellikle Alparslan döneminde başlayan ve Melikşah döneminde de devam eden devletimizin temel sorunlarından biri Nizamiye medreselerinin de kurulmasının sebeplerinden biri değerli arkadaşlar batınilik faaliyetleri. Biraz batınilik faaliyetlerinden bahsedelim. Ondan sonra yıkılış dönemine gidelim ki zaten yıkılış döneminde de notlarımız arasında olacak. Burada yıkılmanın da önemli etkilerinden biri olacak. Daha öncesinde Gazneli Sultan Mahmut'un Şii Büveyhoğullarına karşı Abbasi Halifesi'nin savunduğunu söylemiştik. Değerli arkadaşlar, Tuğrul Çağrı Beyler döneminde bin elli beş yılında gene Abbasi Halifesi Şii Büveyhoğullarının baskısından kurtulmuştu. Ee, keza bin altmış dört Ani Kalesi'nin fethinden sonra şeyin de, Alparslan'ın da e, gene Irak'a doğru gittiği ve hatta burada İslam büyüklerinin mezarlarını ziyaret ettiğini biliyoruz. Daha sonrasında değerli arkadaşlar Melikşah döneminde e, gene Bağdat kurtarılarak Şiilerle Sünni, yani Şii-Sünni çatışmasında Sünnilerin bir galibiyetine daha şahit olduk Melikşah döneminde. Şiiler savaş meydanlarında Sünni Selçukları yenemeyince, özellikle Melikşah'ı ve Türkleri burada mağlup edemeyince Batınilik dediğimiz bir faaliyet başlattılar. Bu batınilik faaliyetleri dünyanın ilk terör hareketi. Başında Hasan Sabbah bulunuyor. Bunlar değerli arkadaşlar özellikle Büyük Selçuklu Devleti'nin yönetim kadrosuna suikastler düzenleyerek bu kadroyu zayıflatmaya, devlette korku yaratmaya, devleti içten yıkmaya, parçalamaya yönelik bir hareket olarak gündemimize geliyor. Melikşah döneminde Nizamiye medreseleri hareketleri Alparslan döneminde başlamıştı. Alparslan'ın emriyle Nizam-ı Mülk tarafından yapılmaya başlamıştı. En büyüğü Bağdat'ta yapıldı. İlk Nizamiye Medresesi Semerkant'ta inşa edildi değerli arkadaşlar. Melikşah döneminde de bu atılım ne yaptı? Devam etti. Nizam-ı Mülk'ün kurduğu Nizamiye medreselerinin temel amaçları, yani hani şu şekilde sıralayabiliriz. Siz de not alabilirsiniz. Temel amaçlarından biri değerli arkadaşlar devlet adamı yetiştirmek. Bir başka temel amacı devlete memur yönü, şeyde, e, devlete memur yetiştirmek. Gene e, bilim adamı yetiştirmek. Batınilik faaliyetlerine karşı mücadele etmek. Çünkü batınilik aynı zamanda bir fikir hareketi, bir mezhep. E, bir de değerli arkadaşlar halkı batıniliğe karşı bilinçlendirmek. Melikşah'ın ve Nizam Mülk'ün değerli arkadaşlar bu batınilik hareketleri kapsamında suikastlere kurban gittiğini biliyoruz. Bunun sonrasında da yıkılma devrine giriyor Selçuklular. Selçuklular değerli arkadaşlar Melikşah'ın ölümünden sonra özellikle taht kavgaları yoğunlaşacak. Sultan Sancar Karahıtaylılarla yaptığı Katvan Savaşı'nı kaybedince devlet yıkılma sürecine girecek. Burada Sultan Sancar devletin son hükümdarı, son büyük sultanı sayılıyor değerli arkadaşlar. Kendisinden önceki Berkyaruk ve Mehmet Tapar dönemlerinde devletin düştüğü durumu düzelten, devleti yeniden bir yükselme dönemine çıkaran Sultan Sancar, Karahıtaylılarla yaptığı Katvan Savaşı'nı bin yüz kırk bir yılında kaybedince devlet iyice zayıfladı. Daha sonrasında Oğuz isyanının bastırılmaması üzerine Sultan Sancar esir edildi ve devlet yıkıldı. Devletin yıkılışında Katvan Savaşı, Sultan Sancar'ın Oğuz isyanını bastıramaması, Abbasi halifesinin Selçuklu Devleti'nin yıkılabilmesi için gösterdiği faaliyetler ve çabalar ve değerli arkadaşlar gene e, batıni hareketleri Türk şeyde, e, en büyük Türk devletlerinden biri olan Selçukluların yıkılmasına sebep oldu. Arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti'nin zayıflamasından sonra bu aileye mensup olan kişiler Anadolu Selçukları, Suriye Selçukları, Kirman Selçukları ve Irak Selçukları ne yaptı? Kurdular. Farklı kaynaklarda dile getirilen e, Horasan Selçuklarına itibar etmemeniz gerekiyor. Çünkü Ö S Y M bu bilgiyi değerli arkadaşlar iki bin on yedi yılında müfredattan kaldırdı. Biz de notlarımızı buna göre dizayn ettik. Selçuklulardan sonra diğer Türk devletlerine bakacağız. Mesela bunlar Tolunoğulları, Ihşitler, Eyyubiler ve Memlükler. Bu devletlerin önemli özelliği Ö S Y M'nin devletlerle ilgili daha öncesinde soru sorduğu, sorması bizim için önemli, işlenilebilir kılıyor. İkincisi arkadaşlar bu devletler Mısır'da kurulan ve Türklerin Mısır hakimiyetini, Kuzey Afrika hakimiyetini başlatan devletler. Bunlardan e, ilki Tolunoğulları, Türklerin İslamiyet'i kabulünün ardından Abbasilerin hoşgörü politikasının etkisiyle Türklere devlet yönetiminde görevler verilmiştir diye bir notumuzu görüyoruz. Burada e, Tolunoğlu Ahmet Bey bu görevleri alanlardan biri. Mısır valisi olarak görev yaparken değerli arkadaşlar ne yapıyor Tolunoğlu Ahmet Bey? Kendi bağımsızlığını ilan ediyor. Tolunoğulları Abbasilere bağlı olarak kuruluyor sekiz yüz altmış sekiz yılında. Başkentleri Fustat, Kahire değerli arkadaşlar. Önemli özellikleri Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti olmaları. Gene e, burada hastaneler yapmaları, Nil Nehri'nin akışını düzenleyen işte e, barajlar inşa etmeleri, tarım faaliyetlerini yürütmeleri Tolunoğulları için önemli sayılabilecek bir diğer husus.
Mısır'a katkıları noktasında zaten bunlardan ne yapılmış bahsedilmiş. Bunlara tekrar bakabilirsiniz ama en önemli husus az önce de bahsettik. Tekrar söyleyelim ki Ö S Y M'de daha öncesinde bunu soru olarak sordu. Hatta direkt cümlesi de şuydu. Mısır'da bin yıllık Türk hakimiyetini başlatan devlet aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soruyla ne yaptı? Karşımıza çıktı arkadaşlar. Tolunoğlu Devleti'nin yıkılışından bahsediyoruz. Tolunoğlu Devleti, Tolunoğlu Ahmet'in ölümüyle devletin başına oğlu Umar Bey bakıyoruz. Umar Bey geçiyor. Bu dönemde iç karışıklıklar yaşanıyor. dokuz yüz beş yılında Tolunoğulları Devleti yıkılıyor. Abbasilerin Mısır'a girmesiyle birlikte. Şimdi burada Tolunoğulları ile ilgili bir uyarımız var. Tolunoğulları Devleti'nin kurucuları Türk, halkı ise farklı unsurlardan meydana geliyor. Bu değerli arkadaşlar Mısır'daki devletlerin her birinin yıkılmasında etkili olan unsurlardan biri. Keza daha önce işlediğimiz Gazneliler Devleti de gene çok uluslu yapısının yıkılmasına etkili olması aynı noktada değerlendirilebilir arkadaşlar. IŞİD'ler, Akşit'lere baktığımız zaman Akşit ya da IŞİD Devleti, burada dikkatinizi çekecek önemli olan nokta şurası. Muhammed bin Togaç tarafından kuruluyor. Ama bizim için daha önemli olan, hemen şöyle bir bakalım, notlarımız arasında olması lazım. Mekke ve Medine'nin yönetimini üstleniyorlar. Değerli arkadaşlar, Türk tarihinde kutsal yerlerin Hicaz bölgesinin yönetimini üstlenen ilk devlet Tolunoğulları'dır. Şey, e, Tolunoğulları diyorum. İhşitlerdir, Akşitlerdir. Dikkat edin değerli arkadaşlar. Evet, İhşitler Devleti gene kurucusu olan Muhammed bin Togaç'ın ölümünden sonra iç karışıklıkların çıkması üzerine Fatımi Devleti tarafından yıkılacaklar. Fatımi Devleti Şii bir devlettir değerli arkadaşlar. Eyyubilere bakacağız daha sonrasında. Burada özellikle Selahaddin Eyyubi'yi akılda tutmamız gerekecek. Kendisiyle ilgili daha önce derslerimizde bahsettiğimiz Cennetin Krallığı filmini de önermiştik. Arkadaşlar ev ödevi diye izlememişlerdi. İnşallah evde kaldıkları bu süreçte bu filmi izlerler. üç saat film zaman geçirmeniz için gayet uygun bir film değerli arkadaşlar. Hem en azından konu tekrarı da yapmış olursunuz. Haçlı saldırılarına uğrayan Fatımi Devleti'ne yardım için gönderilen ordunun komutanı Selahaddin Eyyubi tarafından kuruluyor değerli arkadaşlar. Fatımileri yıkarak kendi devletini kuruyor Selahaddin Eyyubi. Selahaddin Eyyubi dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek?
bin yüz seksen yedi yılında yaptığı Hıttin Savaşı gelecek. Hıttin Savaşı Müslümanların ilk kıblesi olan Kudüs'ü Türklerin eline geçirecek ki bu üçüncü Haçlı Seferi'ne sebep olacak ve üçüncü Haçlı Seferi'nde de Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü başarıyla savunacak değerli arkadaşlar. Selahaddin Eyyubi dediğinde ya da Eyyubiler dediğinde aklımıza gelmesi gereken en önemli özellik değerli arkadaşlar Kudüs'ün savunması ve Kudüs'ün ele geçirilmesi. Evet, Eyyubiler Devleti'nden sonra yani Selahaddin Eyyubi'den sonra başarılı hükümdarlar iktidarda görülmedi. Gerçi Selahaddin Eyyubi'den sonra e, kardeşi de bir dönem başarıyla devleti yönetti, Yemen'e sahip oldu. Ama e, açıkçası notlarımızda da belirttiğimiz gibi çok da Selahaddin Eyyubi'nin ayarına ulaşabilecek bir e, seviye görülmedi. Hem kurucusu hem en güçlü olduğu dönem diyebiliriz Eyyubiler için. Bu dönemdeki sınırları Anadolu'ya kadar da erişmiştir Eyyubilerin. Arkadaşlar Memlükler dönemine geldiğimizde burada bin iki yüz elli bin beş yüz on yedi yani bu devletler içerisinde en yüksek zaman tahtta kalan ya da Mısır'a hakim olan devlet olarak Memlükleri göreceğiz. Memlükler Sivaslı arkadaşlar. Nasıl Sivaslı? Bizim Kuman Kıpçak Türkleri bunlar. Kuman Kıpçak Türklerinin Sivas'ta bir köle pazarında satılması esnasında Eyyubiler tarafından alınıp Mısır'a götürülmesiyle hikayeleri başlıyor. Memlük ismi Kölemen demek değerli arkadaşlar. E, Memlüklüler zaten burada ne yaptık belirttik. Orduda görev alıyorlar. Daha sonrasında Eyyubi Devleti'nin zayıflamasıyla birlikte devlet yönetimini ele geçiriyorlar. Memlükler dediğimiz zaman Memlüklerde dikkat etmemiz gereken nokta şurası. Memlüklerde Türk veraset anlayışı yok. Memlüklerde e, Kölemen adını verdiğimiz neler var? Bazı şeyde emir adını verdiğimiz komutanlar var. Bu emir adını verdiğimiz komutanlar değerli arkadaşlar sırasıyla devletin başına geçiyorlar. Aslında sırasıyla da değil, en güçlü komutan devletin başına geçiyor. Yani bir sıralamada yok. Kim güçlüyse o devletin başına geçiyor. Dolayısıyla burada bir hanedan ailesi anlayışından, bir kut anlayışından, geleneksel Türk veraset sisteminden bahsedemiyoruz. Memlükler bu anlamda e, devletler içerisindeki, yani Türk devletleri içerisindeki tek devlet. Bu tek devlet olma özellikleri ilgimizi çeksin, dikkat edelim. Yani e, bu bize soru olarak gelmesi yüksek bir ihtimal değerli arkadaşlar. Memlüklerin geleneksel veraset sistemini uygulamamaları değerli arkadaşlar. Şöyle yan tarafa doğru notunu yazalım. Kut yok ve geleneksel veraset anlayışı yok.
Devam edelim. Devletin kurucusu İzzettin Aybek değerli arkadaşlar. Daha sonrasında Kutuz, Ancalut Savaşı'nda Moğolları yeniyor. Kutuz'un yerine Baybars geçecek değerli arkadaşlar. Daha sonra Elbistan'da, Elbistan Savaşı'nda bu sefer de Baybars Moğolları yenecek. Ama Baybars'ı Anadolu'ya çağıran özellikle e, Karamanoğulları, ki bu dönemde Anadolu'da Moğol istilası var arkadaşlar. E, Baybars'a gereken desteği vermeyince Memlük orduları Anadolu'dan ne yapacaklar? Çekilecekler. Değerli arkadaşlar, Memlüklerin Orta Doğu'daki Haçlı kalıntılarını kaldırdılar ve daha sonrasında da on beşinci yüzyılda Osmanlılarla ne yaptılar? Mücadeleye giriştiler. Yani bin dört yüzlerde Fatih döneminde ilk kez Memlüklerle mücadeleler başladı. Memlüklerle mücadeleler bin beş yüz on yedide Selim döneminde sona erdi. Birinci Selim bin beş yüz on yedide Memlüklere son verdi değerli arkadaşlar. Memlük Devleti'ni yıktı ve bundan sonra da Mısır'ın hakimiyeti bin sekiz yüz seksen iki yılına kadar Osmanlı Devleti'nde kaldı diyoruz ve böylelikle İslam tarihinin siyasi kısmını sonlandırıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.